Selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Farming Simulator'da daha önce yapılmayan bir seri yapacağız. Evet, daha önce hiç görmediğiniz bir seri olabilir. Öncelikle başlamadan önce seriye şuradaki siloyu yıkmamız gerekiyor. Ve oraya bir tane silo, büyüğünden silo koymamız gerekiyor. Ve bu koyacağımız siloda her şeyi alması gerekiyor. Mod silo mu, normal silo, normal silo bu. Hmm. on altı bin litre. Bunun için yer çok ama şu an için kullanmayalım bunu. Ben ona mod ayarlayayım bir tane, uygun bir mod. Neyse, şu barakayı da kullanmayacağız büyük ihtimalle. Ev dursun. Arkadaşlar, serimizin konusu ne biliyor musunuz? Ürünler. F S'yi çoğu arkadaş oynuyor ama bazı ürünlerde sıkıntı yaşayabiliyor. Ben de yaşıyordum daha önce. Belki de yaparken bile bazılarında sıkıntı yaşayacağız. Ama ben öğrenip hepsini beraber yapacağız. Öğreneceğim daha doğrusu. Şimdi biraz modları, modlardan e, bazılarını kuracağız. E, ya daha doğrusu alacağız şimdi. Almamız gereken de bir tanesi biçer. Şöyle bir e, G P S. Evet, tamam. Tamam, böyle bir biçer yaptık ve aldık bunu. Bu biçere bir başlık gerekiyor tabii ki de. Başlık için bu var. İkisi aynı. Biri doksan yedi ile biri on yedi ile biçiyor. Aynı olması iyi ama bu daha bir uzun olduğu için şey hızlı olduğu için bunu alacağız. Aynı şekilde hız olayı var ve bu daha yüksek. Buna gerek yok. Ha, bak bu da güzel olmuş aslında. Neyse, bunlara gerek yok bize. Şu olaya geçmeyeceğiz. Konumuzda öncelikle ilk başlar tahıllar. Bunu yaptık. Ne gerekiyor bize? Trailer gerekiyor. Kaç tonmuş? kırk dört ton. Az. üç yüz ton. İdeal. Hatta ve hatta dorse var mı ona göre? Ee, o otorladır dorse. Yok, buna göre bir şey yok. O yüzden Enzanos ideal şu an bizim için. Ee, şu uzantı kapak. Hayır. Ana rengi mor. Tasarım rengi de mor olsun. Ya da tasarım rengi beyaz olsun. Ne oldu bilmiyorum da işte. Maksat renk koyalım. Tamam, bu da iyi. üç yüz otuz bin. Gayet güzel. Satın al. Şimdi onu aldık, onu aldık. Başka ne gerekiyor abi?
Biz her şeyi göstereceğimiz için bize hepsinden gerekiyor. İlk girişlerin olduğu yerden. Yani. Hatta çoğunu da oyunda olabilecek modları kuracağım abi. Oyunda olmayacak modları kullanmayacağım. Olabildiğince mesela şu kullanmayacağız. Hani rahat ulaşabileceğiniz bir mod olması lazım. Ee, başka ne var? Şöyle bir şey var. Buğdayı hasat ettiğinizde ister balya ister normal toplayabilirsiniz. Yükleme vagonuyla normal toplama işlemi yapabilirsiniz. Veya balya makinesiyle balya yapıp daha sonra toplayabilirsiniz onları. İkisi de olur. Biz düz mü toplayalım? Ya da toplamaya gerek var mı? Bence yok. Niye derseniz Lansa'dan biz e, bölüm bölüm gideceğimiz için öyle şeye ihtiyaç duymayacağız. Arkadaşlar kendinize gelin. Buğday tarlası dokuz numara. Satın al. Tamam. İçerimizi alalım. Ne olmuş? Bir tık sıkıntılı sanki biçer. Sıkıntıdan kastım hızlı olarak. Şu büyük tarlaya mı gireceğiz? on bizim arazi abi. Bir tık uzaklaştır. Allah Allah, on bir değil. Ha, dokuz. Şurası. Tarla yani. Ben niye öyle yanlış gittim? Şimdi ilk konumuz arkadaşlar. Sıra ne? Sıradan gideceğiz. Sıramız nerede? Burada. Ticaretin kalbinin döndüğü yer. Evet. Ticaretin kalbinin olduğu yer daha doğrusu. Burası. Buradan hepsini sıra sıra yapmaya düşünüyorum. Hepsi bu arada. Hepsi şu gördükleriniz. Tabi elimden geldiği kadar hepsi. Mesela şunların modu bulmak gerekiyor. Modu bulamazsak olmaz. Şimdi buğday. Bu arada bunları depolamamız da gerekiyor. Onun için silo gerekecek. Siloyu bir sonraki bölümde hallederim ben. Buğdayı bulduk diyelim. Alt sıfır bastım. Hız olarak görüyorsunuz. Başlık da hızlı olduğu için doksan yedi ile falan gitmesi gerekiyor bunun. Herhangi bir zorlanma olayı olmayacak. Serimiz hızlı ilerleyeceğiz. Serimizde.
altı sıfır açık mı yok. Dediğim gibi seride hızlı ilerleyeceğiz çünkü her şeyi yapıp her şeyi görmüş olacağız. Kendi biçiyor, ben bıraktım şu an. Bırakacak mı arkada merak ediyorum. Evet, bırakıyor gördüğünüz gibi. Bir sıra bıraktı orada. Bir de burada bıraktı. Bokunu çıkarmasın ekipmana. İşçi. altmış ideal mi? yetmiş ideal. Yok, altmış beş ideal. Tamam. altmış beş ideal. İşçiye versem çok iyi lan. Hatta altmış yapalım. Bırakma işini aza indiririz en azından. Çok da önemli değil tabii o da. Olsun. Biz gene de dikkat edelim. Şimdi buğdayı ne yapabiliriz? Aslında buğdayla birçok şey yapabiliyor oyunda. İsterseniz direktmen satış yapabiliyorsunuz. İki bölüm var. Burada alan çoğunlukla alan farklı değişebiliyor. Space üçe bastığınız zaman da ya da fiyatlar gösterdiğinizde en çok fiyatın hangi olduğunu gösterebiliyor. Ama buğdayla dediğim gibi çok şey yapabiliyorsunuz. Mesela örnek vereyim. Ee, inelim birazcık. Ekmek, un, kek. Hepsinde buğdayın parmağı var bunların. Gevrek. Yani falan filan diyebilirim. Hepsini yapacağım için sırası, yapacağımız için sırasıyla hepsine zaman gelecek. Bizim başlık kaç metreydi abi? Biz bunu daha büyüğünü bulamaz mıyız? Ee, on üç nokta sekiz metreymiş. İsmi bunların Unreal. Header. Titan Header'miş. Kaçtı? on üç nokta sekiz miydi? Hemen bir çıkkil yaptım. Mecbur mod bulmam gerekiyordu. Biraz büyüğünü buldum. Kaç metreydi abi? on dört. Ben o cütte dediğimin yirmi üçünü buldum. Satın al. Ee, satın alanlardan şuradan bunu da bir satalım. Şimdi bir çiçeği açalım.
Aa dur, şeyler açık lan, durdu da. Biz onları ayarlamadık ha. Ee, bu değil. Şu da olması lazım. Hayır. Hayır. Yok karevet. Bu hayır. Bunlar daha sonra açarız. Tamam. Satın alma yeri neresiydi? Dümdüz mü gidiyorduk oraya? Unuttum bu arada ben orayı. Ha şurası herhalde. Evet. Her şey ortada olduğu için basit arkadaşlar aslında. Petrol bile ne kadar basit. Tamam. Ben on üç on üç girdik mi? Oh. Çok da güzel oldu bu arada bu. Tamam. Bak bu da yirmi beşten ileri gitmiyor. Neden? Biçicinin hızı çünkü abi. Ama altı sıfır yaptığım an benim istediğim hıza çıkacak bu. Biraz yanacak, kavrulacak, farkındayım. Çıkmıyor da. Gördüğünüz gibi. Belli bir sırada kilitlenip kalıyor. Ama biçme işini yapıyor. Şimdi buğday işini hallediyoruz. Buğday işi bittikten sonra buğdayın bir kısmını satalım. Çünkü amacımız değil? Ürün ne işe yarıyor ve nerelerde kullanılabiliyor? Silo var. Silo kuracağız. Ee, büyük ihtimal ikinci bölüme bunu kurarım ben. İkinci bölüm dediğimde arpa işine geçince mesela. Hatta bu buraya biçe dursun. Biz de arpa işini halledelim. Ee, bir tarla almamız gerekiyor. Biz şu an burayı mı biçiyoruz? yediyi mi biçiyoruz yoksa dokuzu biçiyoruz değil mi? Şuraya ana çoğumuş orada. Bari harbi çokmuş. Mesela yediyi de alabiliriz. Evet yediyi alalım, doğru evet. yedi değil ama başka bir şey ama sekiz alalım. <clears throat> Biz sekiz numara için bir şey ekleyeceğiz. Ee, home mu tuş yok. Bir tuş vardı ama unuttum ya. Doğru mu gidiyor şu an? Yanlış gidiyoruz. Arkamızda tarlaya gideceğiz biz. Hemen şuradakine.
Tabii sekiz numara. Hemen oraya gidelim be. Otomatik ekme işi vardı. Onun ne olduğunu unuttum ben. Bulurum ben onu yine. Tarlamız burası arkadaşlar. Otomatik ekme işlemiyle ne yapacağız? Buraya istediğimiz ürünü ekeceğiz. İstediğimiz ürünü ekip o zaman ne yapacağız? Kendi işimizi halledeceğiz. O mod da biliyordum ben ama hangi tuş olduğunu unuttum bu arada ben. Bulurum ben onu. Sıkıntı yok. İçerimizde durumda. Oo, çok güzel. Devam ediyor. Az kaldı zaten. Bitti sayılmaz gibi ama bitireceğiz. Mod bende varmış bu arada. Aradım bayağı bir. Kanalda bu videosunu buldum. Shorts olarak atmışım. Ben bunu E S C'nin altına tuşa atamışım. O yüzden bulamıyormuş. Bulduk. Örnek veriyorum. Ne lazım bize abi? Zaman hızı değil. Bize hareket hızı lazım. Örnek veriyorum. Oyuncuya gidiyoruz. Koşu hızı açık diyoruz. Rrrt, gördüğünüz gibi. Şu tarlaya geldik diyelim. Bu tarlada ne ekeceğiz? Arpa. İkinci sıramızda ne vardı? Arpa. Tamam. Tarla yedi numara mıydı burası? Kaç numaraydı abi? sekiz numara. Ee, ekme işlemi unuttuğum için bayağı bir unutmuş olabilirim. Bayağıdır yapmadım. Ürünler la. sekiz numara arpa olsun. Ekildi. Zemin yok. Gübremiz yüzde yüz olsun. Sürülmüş. Hayır. Kireç. Hayır. Yabani ot. Serbest. Belirlemez. Tamamdır. Hatta biz onu ekil değil de ne yapacaktık biz onu? Hasada hazır yapacağız bunu. Bak büyüyor. Hasada hazır. Gördüğünüz gibi. Şu an burası hasada hazır durumda. Bu da bitmek üzere, son bir tur kalmış. Hı. Daha burada bir sürü istediğiniz şeyler var. İsteyebileceğiniz daha doğrusu. Gün ayarlama olsun, hava durumu olsun, kar olabilir. Ne bileyim, aklınıza ne gelirse ya, her şey mevcut burası. Moda eklemişler. Uçuş, uçuş modu dahil. Para ekleme, para silme mevcut. Burayı temizlesin. Bununla işimiz bitiyor. Bir bizim e, mod bulup çiftliğimize mod koymamız gerekiyor. Ne modu? Silo modu tabii ki de. E, daha sonra ürünleri siloya veya satacağız. Bir miktarını satıp bir miktarını siloya dolduracağız. Bize bir de traktör lazım. E, baktım da bir kendime göre traktör bulamadım. Dorse de olabilir aslında. Şu dorseyi kullanabiliriz, tırı. Tır da fena değil.
Tek sıkıntısı bu tırın bu. Geç geliyor. Gücü güzel ama. Ama ayarlanabilir güç gelmiyor işte. Ve tır geç geliyor. O mod bizi sorun o mod bize sorun yaratabilir. O yüzden o modu silmemiz gerekiyor arkadaşlar. Böyle olan modları bütün hepsini sileceğim ben. Şöyle bir resmini alalım, ekran resmimizi. Tamam. Şimdi bu da işini bitirdik değil mi? Normalde bunu kasayla götüreceğiz. Ama ve lakin bizde bir kasa olmadığı için çalışıyor, bir sıkıntı yok. Güzel. Bizde traktör olmadığı için bunu böyle bırakacağız. Şimdi örnek vereyim, satacağız diyelim. Buğday geldim. Şurası fazla verilmiş. Yeri işaretle. Yerdesin dibimizde. İster römorkla ister bununla satacağız hızlı bir şekilde. Para edecek mi? Para umurumda değil. Ama iyi para da eder mi eder. Açalım bunun kolunu. Şuraya gelelim, az bir şey satıp bırakacağız. Gördüğün gibi. on beş bin sattık. Çiftliğimize gidelim. Orayı hallettiğimiz için. Mükemmel. Bu tamam. Şimdi yapacağımız ne? Bizim mod bulacağız. Modumuzu. Silo kuracağız. Silomuz bayağı yüksek olması gerekiyor ama. Silodan sonra buğdayla ilgili başka bir şeyimiz yok. Ha, buğdayla ilgili ürünler var. Onlar yetişmez büyük ihtimalle. O yüzden sıra sıra hepsini yapmak daha mantıklı. Önce bunları stok yapacağız. Daha sonra alıp alıp kullanacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.